Bisikletçimizin de dördüncü turu tamamlamasını bekliyoruz.
Beylikdüzü ilçemiz sanatta olduğu gibi sporda da İstanbul'un ilçeleri arasında fark yaratmaya devam ediyor. Bugün de bir ilki gerçekleştiriyoruz.
Bugün aslında biraz daha veteranlar yani yarışması yapıldı. Paralimpik sporcu var, bayan sporcular var, erkek sporcular var.
Erkekler 25-30 yaş arasında Bora Özçelik birinci sırada ve hemen arkasından Barış Sönmez.
Dolayısıyla her yönlü sporcumuz var. Çok da güzel yüzmesi bitti, yüzme parkuru bitti. Yaklaşık değil 1,5 kilometre yüzdüler. Şimdi o 40 kilometrelik bisiklet parkurumuz var. Onu sürdürüyor sporcularımız. Ama müthiş bir performans yani. Gıptayla izliyoruz.
Ve sudan son yüzücümüz de çıkıyor.
Ardından da 10 kilometre koşacaklar. Dolayısıyla toplamda 51,5 kilometrelik bir performans izliyoruz şu anda.
Tüm alkışlar Süngün için.
<clears throat> Çok olağanüstü bir hal aldı farkındaysanız sahilimiz. İnşallah Gürpınar sahili İstanbul'un en nitelikli spor parkurlarından biri olacak.
Tebrik ediyoruz Sayın Süngün. Gerçekten müthiş bir performanstı.
Yüzeceğiz, koşacağız, yürüyeceğiz, bisiklet bineceğiz.
Her şeye rağmen bırakmadı mücadeleyi ve şimdi bisiklete geliyor Bay Süngün.
Hatta kaykay pistimiz olacak. Sörf kulübümüz var arkamızda. Dalgıç kulübümüz var. Hani böyle çok farklı branşlarda çok güzel aktivitelerle Gürpınar sahilimiz İstanbul'da ses getirecek. Bugünkü yarışlar bu şekilde. Yarın Avrupa Kupası var. Dolayısıyla lisanslı hem milli sporcularımız hem Avrupa'nın 18'e yakın ülkesinden katılan sporcuların Avrupa Kupası yarışması var. Dolayısıyla esas yarın halkımızı buraya bekliyoruz.
Başkanım sadece bunlarda kalmayalım. Bizim ikincisini yaptığımız güreş müsabakalarımız da bu hafta.
Tabii tabii. Yarın akşamüstü yani inşallah öğleden sonra burada ödül törenlerini bitirdikten sonra yağlı güreşe geçiyoruz.
Yani Beylikdüzü dolu dolu devam ediyor.
Aynen öyle. Her günü, her haftası bir yandan hizmet üretirken bir yandan halkın yaşayacağı ve artı örnek alacağı birçok işe imza atıyoruz.
Sporda ve sanatta.
İnşallah keyifli bir ilçe olmaya doğru gidiyoruz.
Kadar yapılan her şeyden çok memnunuz. Gerek Yaşam Vadisi'ndeki etkinlikler olsun, gerek sahadaki etkinlikler olsun. Hepsine mümkün mertebe katılmaya çalışıyoruz ailemizde, çoluk çocuk ve eşimle.
Yani bütün etkinliklere katılmaya çalışıyoruz zaten. Yapılan bütün çalışmalarını beğeniyoruz. Bugün de çok güzel oldu bizim için, ailemiz için. Hepsine katılmaya çalışıyoruz. Çok memnunuz.
İyi eğlenceler diliyoruz sizlere.
Teşekkür
İnanın Beylikdüzü'nün adını duymayan yok.
<laughs> Ne güzel.
Yemin ediyorum Beylikdüzü mü diyorlar?
<laughs> Harika.
Bu tür etkinliklerin olması çok hoşumuza gitti. İnşallah daha sık sık olur.
Çok hızlılar, insanüstü robot gibiler. Yani yüzme, ondan sonra 40 kilometre Bisiklet parkuru, şimdi de koşu. Yani ben bir insanın bu kadar <laughs> performanslı olduğuna inanamıyorum.
Çok güzel bir organizasyon olmuş. Çok son derece kaliteli, güzel. Güzel şeyler. İnşallah bunların devamı da gelir. Herhalde ilk defa oluyor böyle bir organizasyon bizim burada. Hepsine başarılar diliyoruz.
Çok güzel bir şey bu Beylikdüzü için. İnşallah devamı her sene olur ve biz de gençlerimizi, çocuklarımızı ona göre bir yönlendirme yaparız.
Çok zorlu bir yarış. Hava sıcak ama gene de güzel. Yüzme zordu. Şimdi bisikleti bekliyoruz. Sonra koşuyu keyif alıyoruz tabii ki.
Keyif alıyor musunuz?
Güzel olmuş bir organizasyon. Zorlu bir yarış. Oğlumuz yarışıyor. Onun için buradayız.
Uluslararası bir yarışma. Bu yarışmanın Beylikdüzü ilçesinde ilk kez yapılıyor olması çok önemli. Bu Beylikdüzü'nün marka değerini de yükseltecek bir sportif etkinliktir. Bu konuda başta belediye başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere bu organizasyona katkı veren herkesi yürekten kutlarım. Benzer organizasyonların ilçemizde tekrar tekrar defaatten olmasını dilerim. Teşekkür ederim.
Çok hoşuma gitti. Bir kere belediye olarak çok güzel bir organizasyon yapmışlar. Ortam çok güzel. Keşke daha çok halktan katılan olsaydı. Çok profesyonel buldum. Çok güzel. İnşallah devamı gelir. Bu tüm dünyada da uluslararası olmaya hak kazanır. Beylikdüzü'nü çok seviyoruz zaten.
Yüzmeyle başladınız.
Evet.
Bisikletle devam ettiniz.
Evet.
Son olarak da koşuyla tamamladınız, değil mi?
Doğrudur. 1500 metre yüzdük, 40 kilometre bisiklete bindik. En son olarak da 10 kilometre koşu etabıyla tamamladık yarışmayı.
Beylikdüzü.com.tr ve Lonca Medya olarak size başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
İyi başarılar.
Bu yarış benim için önemliydi. Çünkü hedefimiz Ironman üzerine, Half Ironman üzerine. Bu yarışta da genel klasmanda birinci gelen Ironman'e katılabilecekti. O yüzden çok mutluyum tabii ki de. Orayı kazandığım için mutluyum aslında daha çok. İnşallah orada daha güzel dereceler yaparım.
Gördüğümüz kadarıyla oğlunuz yarışmayı tamamladı. Bir duygularınızı alalım.
Vallahi çok mutluyum. O yarıştıkça ben mutlu oluyorum.
Heyecanlandınız mı turları aşarken?
Çok, çok.
Zorlu bir mücadele çünkü.
Yani evet.
Peki hem size
Her anne gibi heyecanlanıyorsun yani ister istemez heyecanlanıyorsun.
hem oğlunuza başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ya güzel bir parkur burası. Yani Beylikdüzü'nde ilk defa böyle bir şey düzenleniyor sanırım. Ama güzel bir parkurmuş. Devamını geleceğini söylediler. Heyecanlı bir yarış oldu. İlk defa olimpik mesafeye katıldım. Güzeldi ama.
Beylikdüzü güzel bir ilçe. Deniz çok biraz çalkantılıydı, rüzgar vardı, zordu yüzme parkuru. Ama keyifli bir yarış oldu. Destekleri için teşekkür ederiz.